Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bu videonun içerisinde üniversitede nasıl başarılı olabileceğimiz, nasıl başarı yolunu ilerleteceğimiz hakkında kısaca bir bilgi vermeye çalışacağım. Aslında buradaki söyleyeceklerimizin birçoğu zaten sizlerin daha önce duyduğunuz şeyler. Ancak bunların içerisindekileri ne kadar sık olarak yaparsak, ne kadar iyi şekilde yaparsak bizim için de o kadar iyi olacağından emin olabilirsiniz. Üniversitede başarılı olabilmek için yapmamız gereken en temel şeylerden bir tanesi derslere mümkün olduğunca devam etmektir. Zaten kendi memleketimizden kalkıp başka bir yere gidiyorsak ve kalacağımız yurtumuz belli, evimiz belliyse, özellikle de bir yerde çalışmak zorunda değilsek o zaman mümkün olduğu kadar derslere devam etmek en doğru olanıdır. Benim %30 hakkım var ya da uygulama derslerinde %20 hakkım var gibi düşünmeyin. Mümkün olduğunca derslere gitmek, derslere katılmak okuldan sizin hiç kopmamanızı sağlar. Derslere de devam ettikçe, notlarınızı aldıkça da sizin başarı grafiğiniz sürekli yükselecektir. Bu sebeple derslerden kopmamak için derslere devam etmek en iyisidir. Ya da devamsızlık hakkınızı kullanmak istiyorsanız da bunu da mümkün olduğu kadar dönem başında değil, dönem sonuna doğru bırakmaya çalışın. Çünkü herhangi bir durum olduğunda devamsızlıktan kalmamak için buna önem vermek, dikkat etmek gerekir. Derslerde kullanılan kitap, PDF, sunum ve benzeri dokümanları edinmek gerekiyor. Yoksa son gün hangi kitaptan, hangi PDF'e, hangi PowerPoint sunumuna çalışacağımızı bilmiyorsak bizim zaten çalışacak bir konumuz ya da elimizde bir veri olmadığı için o zaman sınavda neye çalışacağımız da belli olmaz. Bu da bizim için sınava eksik çalışmamıza neden olur. Mümkün olduğu kadar hocalar dönem başında verdikleri kitapları, PDF'leri, sunumları ya da çıktıları, fotokopileri satın almak bir kenarda bulunsun. Her halükarda bizim ona bazen bakarız, bazen de derslere gidememiş olsak bile sınavın sadece nereden sorularının çıkacağını, nereye kadar çalışacağımızı bilmemiz bizim için yeterli olacaktır. Bu konuyu da özellikle önemsememiz gerekir. Madem ki derslere devam edeceğiz, derslerde de not tutmaya ihtiyaç var. Sizin derslerinize giren hocalar yıllardır aynı derse giriyorlar. Yıllardır aynı derse giren hocaların sordukları sorular çoğu zaman değişmez. Bu sebeple geçmişteki ya da sizin bir üst sınıfınızdaki öğrencilerden hocaların hangi soruları sorduğunu öğrenmeye çalışabilirsiniz.
Çünkü hocalar yeni bir soru hazırlamaktan bazen fırsatları olmayabiliyor ve çoğu zamanda da hocalar sınavlarda soracağı, çünkü zaten yıllardır aynı soruyu soran hocalar olduğu için sınavlarda neler sorduklarını bildikleri için derslerde de o sorulara yönelik olarak anlatıyorlar. Yani sizin o derslerde alacağınız notlar sizin için son derece önemli olacaktır. Derslerde sorulan sorulara cevap vermeye çalışmak önemlidir. Hocalar bazen öğrencilerin yanlış cevap vermelerini isterler ki o yanlışlardan öğrenciyi doğruya götürmeye çalışırlar. Bu sebeple bizim de derslerde sorulan sorulara cevap vermeye çalışmamız önemlidir. Hocaya cevap verelim, dersin akışı iyi gitsin, hocayla iletişimimiz açısından da iyi olmasından önemlidir. Zaten derslere ne kadar katılırsak bizim de derslerde öğrendiğimiz bilgiler de o kadar fazla kalıcı olacaktır. Hocalar bazen vize ya da finalde ödev verirler. Verilen ödevleri zamanında ve kaliteli şekilde yapmak önemlidir. Zaten bu videonun hemen bitimine ya da açıklamalar kısmında üniversitede ödev nasıl yapılırla ilgili bir videoyu ekleyeceğim zaten. Ve orada ödevleri mümkün olduğu kadar sorunsuz ve güzel, kaliteli şekilde yaptığınızda yüksek not alma ihtimaliniz artacaktır. Çünkü bazen öğrenciler bir yerlerden kopyala yapıştırı son gece yapıp son dakika teslim etmeye çalışıyorlar. Ödevleri bile hiç okumadıkları için hoca da oradaki onların notları, o ödevleri okurken mecburen puanları kırmak zorunda kalıyor. Yani ödeviniz hem şeklen hem de içerik olarak oldukça iyi olması gerekiyor. Yani ödevinizi bir kopyala yapıştırla değil, kendi yorumlarınızı da katmanız gerekiyor. Çünkü bazen hocalar Turnitin'e ya da iDenticat dediğimiz benzerlik ya da intihal programlarına ödevlerinizi dahil edebilir, oraya sokabilir. Bu da sizin yapmış olduğunuz ödevin kopyala yapıştırının yüksek olduğunu çıkarsa hocalar yine puan kıracaktır. Sınavlara son gece değil, daha önceki zamanlarda çalışmaya başlamak önemlidir. Varsayalım ki bir dönemde 8 tane sınava gireceksiniz, 8 dersin sınavına gireceksiniz. Zaten sınavlar aşağı yukarı 10 ya da 15 gün öncesinden ilan edilmeye başlar sınav takvimi. Siz de oradaki derslerin hangi konularının olduğunu öğrenip onlara parça parça alıp okuyup not tutmak önemlidir. Sınavlarda son geceye bırakırsak zaten birçok şey yığılacak. Biz de en sonunda da son gecede ezberlediklerimiz, son gecede kendimizi kurtarmaya çalışmamız amacımıza hizmet etmeyebilir. Bu sebeple de sınavlara son gece değil, önceki zamanlarda çalışmaya başlamak, önceki notları toplamak, toparlamak, neler çıktığını arkadaşlarımızla paylaşmak, onların da fikirlerini alarak çalışmaya yön vermek daha iyi olacaktır.
Ama bizim özellikle bu sınavlara çalışmayı çok önemsiyoruz. Çünkü not ortalamanızı mümkün olduğu kadar yüksek tutmanız önemlidir. Siz şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ben üniversiteyi bitireceğim ve bir daha bu not çizelgesi, bu not ortalaması, bu not tablosu, transkript bana bir daha lazım olmayacak diye düşünebilirsiniz. Ama o size eninde sonunda yüksek lisans yapmak istediğinizde, doktora yapmak istediğinizde, araştırma görevlisi olmak istediğinizde, bir aralar ÖYP vardı, öğretim görevlileri için direkt alınan program vardı, orada çok lazım oluyordu. Ya da diyelim ki Erasmus'a dahil olmak istiyorsunuz ki birazdan maddelerin içinde göreceksiniz. Orada ortalamaya ihtiyacınız olacak. Yani not ortalamanızı yüksek tutun. Çünkü bunu bir daha değiştiremeyeceksiniz. Ne kadar yüksek o kadar iyi. Hatta bazen bir bursa başvuracağınız zaman yüksek lisansta bursa başvururken de not ortalamanızı en az 3 olması istenebilir. Mümkün olduğu kadar not ortalamanızı yüksek tutun. Zaten okula geliyorsak, derslere devam ediyorsak, not tutuyorsak, bizim yapabileceğimiz her şeyi yapmışsak not ortalamamız yüksek gelecektir. Mümkünse vizeden yüksek al, finalden yüksek al, bütünlemeyle uğraşma, tatilini de doya doya yaşa. Şimdi aynı zamanda derslerimize tutacağız. Derslerle yetinmeyip farklı kaynaklardan da bilgiler edinmek önemlidir. Evet, varsayalım ki tarih bölümünde okuyorsunuz. Varsayalım işletmede, iktisatta okuyorsunuz. Hocaların verdiği kaynaklardan başka ilginizi çekebilecek, daha akıcı, daha iyi anlatan farklı kaynaklar varsa onlardan da bilgiler edinmek sizin o alanda uzmanlaşmanızı sağlayacaktır. Üniversiteye geldiğimiz zaman en az bir yabancı dili iyi derecede bilmeye çalışmak önemlidir. Bunun için hangi üniversitede olursanız olun size en yakın halk eğitim bünyesinde A1, A2 hangi dilde istiyorsanız A1 seviyesi, A2 seviyesi, B1, B2 seviyesinde isterseniz İngilizce, Almanca, Fransızca alabilirsiniz. Ücretsizdir. Bunları değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda üniversitelerin sürekli eğitim merkezinden dil eğitimi alabilirsiniz. Orası ücretlidir ama kaliteli eğitimde verirler. Yani bir yabancı dili bilmek ve o yabancı dilden yapılan sınavlardan yüksek puan almak sizi birçok arkadaşınızdan öne çıkaracaktır. Kendinize uygun bir hobi edinip o alanda uzmanlaşmaya çalışmak iyidir. Yani sevdiğiniz bir boyama etkinliği vardır, resimdir, bir müzik aletini çalmadır ya da bir ahşap boyamadır. O alanda mümkün olduğu kadar kendinizi geliştirmeniz, uzmanlaşmanız ileride size o yapmış olduğunuz hobiden gelir elde etme imkanı da sunabilir. Bu sebeple de mümkün olduğu kadar bir hobide, sevdiğiniz bir şeylerde uzmanlaşmak iyi olacaktır.
Bizim not ortalamamız yüksek olacak. Not ortalamamız bize her zaman lazım olacak ve bir daha değiştirilemediği gibi ALES, yani akademik personel ve lisansüstü eğitim sınavı, yabancı dil sınavı olan YDS, YÖKDİL sınavı, bu da başka bir dil sınavı, KPSS kamu personeli seçme sınavı gibi sınavlardan yüksek not almaya çalışmak önemlidir. Ben üniversite 2. sınıfa gidiyorum, ben KPSS girmeme gerek yok diye düşünmeyin. O zaman da lisans düzeyin yerine orta öğretim düzeyinde, lise düzeyinde de KPSS'ye girip oradan yüksek puan alıp memur olarak atamanız gerçekleşebilir. Yani biz burada alacağımız puanlar ALES'in 5 yıllık geçerliliği var, YDS'nin 5 yıllık geçerliliği var, YÖKDİL'in 5 yıllık geçerliliği var, KPSS'nin 2 yıllık geçerliliği var. Yani bizler bu sınavlardan da yüksek not alırsak bizim aynı zamanda lisansüstü eğitime de başvurumuz kolay olur. Bizim akademik personel olma ihtimalimiz de artar ve bizim aynı zamanda bir devlet kadrosuna atanma ihtimalimiz de artacaktır. Üniversitelerde genelde her bölümden birkaç öğrenci yurt dışına Erasmus programıyla gönderilir. Genellikle Erasmus olduğu için ben buraya sadece bunu yazdım. Ancak yine ülke içerisinde Türkiye'de farklı üniversitelerde farklı programlarla gidebilirsiniz. Erasmus'ta varsayalım ki Polonya'ya, İtalya'ya, Portekiz'e gidebilirsiniz. Bunları da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ancak bunun için de yine okul ortalamanıza ihtiyaç var. Yine buradaki dil sınavlarına ihtiyacımız var. Yani biz not ortalamamızı yüksek tuttuğumuz gibi dilden de belirli bir seviyeye ihtiyacımız olduğundan emin olabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar kendinizi iyi ifade etmeye de çalışmak önemlidir. Derslerde bazen hocaların sorduğu sorulara cevap verirken kendi sahip olduğunuz kelime dağarcığıyla iyi ifade etmeniz sizin karşınızdaki insan üzerinde vereceği etki de önemli olacaktır. Ben yüksek lisans yapmak istiyorum. Ben akademik personel olmak istiyorum. Ben Erasmus'la başka bir ülkede staj yapmak istiyorum. Orada eğitim almak istiyorum. Bunun için neler yapılması gerektiği, hangi kaynaklardan çalışmak istiyorum, çalışmam gerekir gibi hocalara danışabilirsiniz. Kendinizi tanıtmanız, kendinizi ifade etmeniz karşıdakinde de mutlaka bir etki bırakacaktır. Mümkün olduğu kadar da hocalarla ve arkadaşlarla da iyi ilişkiler kurmak bence çok önemlidir. Çünkü daha sonra bir yere iş başvurusu yapacağınız zaman hocalar size referans olabilir.
Başka arkadaşlarınız bir yerlerde iş bulduğu zaman sizi tanıdıkları için oraya sizi davet edebilirler. Beraber işler yapabilirsiniz. Beraber sınavlara çalışabilirsiniz. Sizin iyi ilişkileriniz ileride size yeniden olumlu bir dönüt olarak gelecektir. Yani kırmadan dökmeden arkadaşlarla iyi ilişkiler kurmak, kendinizi iyi ifade etmek, üniversitenin size sunduğu imkanları değerlendirmek, eğer herhangi bir yerde çalışmak zorunda değilseniz buradaki bütün fırsatlarla yüksek notlar alarak, iyi puanlar alarak üniversiteyi başarılı bir şekilde bitirmiş olursunuz ve bir sonraki eğitim için ya da bir sonrakinde yeni bir iş hayatına atılmak için de sizin elinizde çok büyük bir doküman olacaktır. Arkadaşlar, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Umarım başarılı bir üniversite hayatı gerçekleştirirsiniz ve çok iyi ortalamalarla bitirirsiniz. İyi çalışmalar.